Çorum'da berber esnafı Kenan Ahıska şehitliği ikinci evi olarak görüyor. Kenan Ahıska bu yönüyle takdir topluyor. Şehitler ve şehitlik mertebesine çok güçlü bir gönül bağı olan Kenan Ahıska çocukluğundan bu yana her fırsatta şehitliği ziyaret ediyor. Şehitliğe her gelişinde orayı daha da güzel bir hale getirebilmek için uğraşan Kenan Ahıska, şehitlere olan borcumuzun unutulmaması gerektiğini dile getirdi.
Milliyetçi olduğumuz için biraz da biraz da şehitlere fazlasıyla saygı gösterilmesi gerektiği için e, dükkanda yer veriyorum. Olması gereken bu yani.
İş yerinde de bu sevgisini gösteren Ahıska, vatan ve millet uğruna canlarını hiçe sayan şehitlerimizin fotoğraflarını en üst noktalara asarak herkese örnek oluyor. Hiçbir beklenti içerisinde olmadan şehitlik için elinden geleni yaptığını aktaran Kenan Ahıska, bunları yapmaktan mutluluk duyduğunu, bu görevin sadece belediyeye ait olmadığını ve herkesin bu sorumluluğu taşıması gerektiğini ifade etti.
Her hafta geliriz. Her hafta olmasa da iki haftada bir mutlaka geliriz buralara. E, temizlik yaparız. Boş kaldıkça toparlarız. Varsa hiçbir şey bilmiyorsak gelir burada duamızı eder gideriz her, her düzenli olarak.
Çorum Belediyesi tarafından şehitlikte yapılan düzenleme çalışmalarından da çok memnun olduğunu dile getiren Ahıska, Çorum Belediyesi tarafından çalışma yapılıyor. Şehitliğimiz çok güzel ve Çorum'a yakışır bir görüntüye kavuşuyor. Çorum halkı adına Çorum Belediyesi'ne teşekkür ederim dedi.
Ama çalışma yapılmış, çok güzel olmuş. Ee, daha bitmedi ama çok güzel olmuş, çok güzel olacak belli. İnşallah e, buraya el atan herkesin Allah razı olsun. Yani emeklerine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Yani Çorum halkı adına ben teşekkür ediyorum buradan.